Ve 15.11 Türkiye'de saatlerimiz, Hayatın Sesleri devam ediyor. TRT Türkiye'nin Sesi Radyosu ve Memleketim FM ortak yayınında sevgili dinleyicilerimiz. Ve şimdiki stüdyo konuğumuzu sizlerle tanıştırmak istiyorum. Dışişleri Bakanlığı Bilişim Teknolojileri Daire Başkanı Sayın Haldun Koç bizlerle birlikte. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, bugün e-vize uygulamasından söz edeceğiz. Ülkemize seyahat etmek isteyen yabancı ülke vatandaşları sınır kapıları yerine internet bağlantısı olan herhangi bir yerden elektronik vizelerini alabiliyorlar. Şimdi e-vize uygulaması nedir? Ne zamandan beri hizmet veriliyor? Bu anlamda diye bir başlayalım isterseniz.
Peki.
Buyurun lütfen.
Esasen elektronik vize başvuru sistemi Dışişleri Bakanlığı tarafından geliştirilmiş bir uygulama. Bunun ana sebebi bu geliştirmeyi, bu tabiri caizse uygulamayı biz yaparken tabii aklımızdaki temel hedeflerden bir tanesi, malumunuz Türkiye bir turizm ülkesi. Baktığınız zaman Türkiye dünya sıralamasında turizm bakımından 6. Seviyede, 6. sırada yer alan bir ülke ve sayılar da her geçen yıl daha da fazla artıyor. Baktığınız zaman işte 2006'lı yıllarda biz 23 milyon turist kabul ederken 2013 yılında yaklaşık 40 milyon turisti ülkemizde konuk etmişiz, ağırlamışız.
Ağırlamaya başlamışız, evet.
Tabii bu süreçte turizmi desteklemek adına, turistin ülkemize daha rahat seyahat edebilmesi için daha esnek, daha kolay sistemlerin tabii hayata geçirilmesi gerekiyordu. Bunun da en güzel yöntemi elektronik ortamda vize verilmek düşüncesiyle biz bu yola çıktık. Esasen uygulamada daha önceki dönemlerde bandrol kaşe vize denilen, yani havaalanlarında, hudut kapılarında vize alınacak bir sistem malumunuz uygulamada. Fakat istedik ki biz turistler 7/24 evlerinden, ofislerinden vizeyi rahatlıkla alabilsinler ve bir ülkemizde vize bakımından herhangi bir sıkıntı çıkarmayan cazibe merkezi olma özelliğini sürdürebilelim.
Hı hı.
Ve biz bu düşüncelerle elektronik vize uygulamasını 17 Nisan 2013 tarihiyle başlatmış olduk ve bu uygulama,
Peki talep nasıl o zamandan beri?
ben onu hemen size rakamlarla paylaşmak isterim.
Buyurun.
17 Nisan 2013'te biz bu uygulamayı başladığımızda hakikaten biz de çok emin değildik.
Hı hı.
Acaba buna talep nasıl olacak? İnsanlar hakikaten elektronik olarak vize sistemini kabul edecekler mi diye. Önce yüzlerle başladık ilk günlerde. Daha sonra bu rakam çok hızlı bir şekilde arttı.
Arttı.
Çünkü hakikaten konsolosluğa gitmek zorunda kalmamak ya da cebinde tabiri caizse vizeyle gelebilmek ve bu vizeyi de çok hızlı bir şekilde alabiliyor olmak ciddi anlamda hani yabancıların çok tercih ettiği bir sistem haline geldi.
Hı hı.
Biz 1 milyoncu e-vizeyi başladıktan 334 gün sonra verdik. Yani 1 milyon operasyon yaklaşık bir yıl içerisinde gerçekleşti.
Hı hı.
2 milyoncu e-vizeyi ise 57 günde verdik. Hani bunu niye söylüyorum?
Bizim bu sistemin ne kadar kabul olduğunu ve ne kadar hızlı benimsendiğini ve insanların da artık elektronik ortamda bu işlemlerini yapmayı tercih ettiklerini söylemek adına bunu belirtiyorum.
Artıştaki hız, evet. Hı hı. Hı hı.
3 milyonuncu e-vize ise 41 günde verdik. Sistem çok hızlı ilerliyor. Dediğim gibi biz Nisan 2013'te başladığımızda yüzlerken bugün günde yaklaşık 35 bin elektronik vize operasyonel anlamda gerçekleşiyor.
Hı hı.
Şu anda yani uygulama başladığından bu yana 9 milyon 300 yabancı vizesini elektronik ortamda alabilmiş durumda.
Peki ne kadar sürüyor bir vize işlemi elektronik ortamda ortalama?
Ortalama 3 dakika sürüyor.
Hı hı.
Biz bunu 3 adım olarak nitelendiriyoruz. Yani önce başvurusunu yapıyor, daha sonra kendi bilgilerini, pasaport bilgilerini dolduruyor. Daha sonra da biz bu bilgileri doğruladıktan sonra otomatik olarak vizesi hazır hale geliyor. Bir de arada tabii ödeme bölümü var. Kişi diğer birçok uygulamadan farklı olarak
O ödeme hizmet bedeli ödemesi midir?
şöyle ödemesi hem vize bedeli ve vize ile beraber uluslararası bir takım işlemlerden kaynaklanan hizmet bedeli dahil ama çok cüzi bir miktar. Bu tamamen bankanın uluslararası operasyonu gerçekleştirirken aldığı cüzi bir meblağdır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hem vize bedelini hem hizmet ücretini, ama bu Dışişleri Bakanlığı değil, dediğim gibi bankacılık hizmetleri için.
Ama evinden, iş yerinden, oturduğu yerde halledebiliyor.
Evet. Bunu bankaya ödüyor aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla banka bu operasyonu hem Afrika'da hem Uzak Doğu'da hem Amerika'da dünyanın hemen her tarafında gerçekleştiği için o işlemin karşılığında almak durumunda kalabiliyor.
Evet. Peki sadece kendi adına mı alabiliyor? Örneğin ailesi adına da alabiliyor mu? Ya da tek kendi aldığı vizeyle çıkış yapabiliyor mu aileyle birlikte? Ya da grup vizeleri alınabiliyor mu?
Tabii biz bu uygulamamızı ilk geliştirdiğimizde tamamen bireyseldi başvurular.
Hı hı.
Daha sonra malum çıkış noktamızın ana felsefesi, ana kaynağını turistler oluşturduğu için bir süre sonra bu talepler gelmeye başladı. Yani ailesiyle başvurmak isteyenler ya da grup halinde gelmek isteyenler bize vize talebinde bulunduklarında biz geliştirmeyi yaptık.
Hı hı.
Hali hazırda grup vizeleri de başvuru halinde kabul ediliyor. Aynı zamanda aile başvurularında biz toplu halde alabiliyoruz. Dolayısıyla bu iki uygulamayı da sistemimize entegre etmiş durumdayız.
Evet. Peki vizelerini kullanamadılar, kullanmadılar. Peki ödediği harcı geri almaları mümkün olabiliyor mu?
Bu esasen tabii vizelerini kullanma süreleri var. O kullanma sürelerinde bunu yani bir şekilde vizelerini kullanmak durumundalar.
Hı hı. Peki tarih değişirse
Tarih değişirse o zaman tekrar hani başvurularını yineleyebilir ama bu şöyle düşünmek lazım.
Uluslararası uygulamalarda, dünya uygulamalarında siz vizenizi alırsınız ve vizenin hani ücretini geri ödeme diye bir durum söz konusu olmaz.
Evet.
Yani dolayısıyla bu uluslararası kabul görmüş genel teamüldür. Biraz da bu tabii karşılıkla da alakalıdır. Çünkü biz de hani başka ülkelere gittiğimizde vize alıyoruz ama vizemizi kullanmadığımız zaman o esasen biraz kendi tercihimiz gibi oluyor. Tekrar o vizenin parasının geri ödenmesi söz konusu olmuyor. Aynı şekilde burada da böyle bir durum söz konusu değil tabii.
Evet. Peki sınır kapılarında da gerçekleştirilebiliyor mu işlemler?
Evet, şöyle oldu. Bu esasen tabii internet ortamında olduğu için internet bağlantısı olan herhangi bir yerden bizim e-vize sayfamız ki resmi sayfamız evize.gov.tr'dir. Bu siteyi ziyaret ettiğiniz anda siz vizenizi alabiliyorsunuz. Dolayısıyla siz sınır kapısına geldiniz ya da uzaktasınız fark etmiyor.
Hı hı.
Herhangi bir yerden, herhangi bir internet bağlantısı olan ofisten, mekandan, iPad'inizden, mobil cihazlarınızdan siz e-vizenizi alabiliyorsunuz. Çünkü mobil uygulaması da mevcut. Biz bir de şöyle bir pilot uygulama başlattık. E-vize diyelim ki hiçbir şey yok, yani hiçbir cihaza ulaşamadınız. İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bir pilot uygulama başlattık. Burada kiosklar var.
Nedir onlar?
Bu kiosklar internet bağlantısı olan cihazlar ve bu cihazlarda siz pasaportunuzu okutup diyelim ki İstanbul'a vizesiz geldiniz.
Hı hı.
Ve siz bu 100 tane ülke vatandaşından bir tanesiniz. Yaklaşık 100 civarında ülke sınırda kaşe ve bandrol vize uygulamasından yararlanabiliyor. Bu ülke vatandaşlarından bir tanesisiniz ve İstanbul'a geldiniz. Yine vizeniz yok ama sınırda vize almaya hak sahibisiniz.
Hı hı.
Dolayısıyla kiosk cihazlarının başına gidip pasaportunuzu okutup kredi kartınızla vizenizi alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bizim tabii hedefimiz, amacımız bu uygulamayı tüm Türkiye'de, tüm sınır kapılarında, hudut kapılarında yaygınlaştırmak ve bu kiosku da etkin bir şekilde kullanmak. Bu geçen zaman içerisinde çok yaygınlaştı. Şimdi kiosk uygulamalarımızla ilgili sürekli tabii sorular alıyoruz. Uygulamanın daha fazla yaygınlaştırılması, mümkünse bütün havalimanlarına, bütün hudut kapılarına yaygınlaştırılmasını talep ediyor yabancılar.
Memnuniyet giderek artıyor yani.
Memnuniyet giderek artıyor. Memnuniyeti aslında biz şuradan takip ediyoruz.
Hı hı.
Bizim 7/24 çalışan bir e-vize destek sistem, destek masamız var. Tabii günde 35.000 operasyon, 35.000 işlemin olduğu bir operasyonda birçok soru oluşabiliyor. Kredi kartı ödemesiyle ilgili sorular olabiliyor. İşlem belki internet bağlantısı nedeniyle yarıda kalabiliyor. İnsanlar bazen bunu kontrol etmek isteyebiliyorlar. Bu bizim 7/24 görev yapan e-vize destek masamız bu soruları hemen anında online cevaplıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu canlı sistemde hiç durmadan, çünkü dünyadaki farklı saat dilimlerini düşündüğünüz zaman da bunun böyle olması gerekiyor.
Hı hı.
Bizim normal biraz evvel söylediğim e-vize resmi sitemizde bir yorumlar bölümü var. Biz aynı zamanda bize gelen yorumları orada yayınlıyoruz ki herkes hani bunu görsün diye. Geçen zaman zarfında hakikaten çok olumlu dönüşler aldık.
Birçok uzman, hani bu işte hani bilişim konusunda deneyimli olanlar, tasarım konusunda deneyimli olanlar bu uygulamanın çok pratik olduğunu, bunun aslında mümkünse kendi ülkelerinde tarafından da uygulanmasının çok turizm açısından girdi sağlayacağını düşünen yorumlar var.
Hı hı.
Bunu da hani izleyiciler takip edebilirler bu yorumları. Hakikaten hani biz bunu yazdırmaya çalışsak, biz bunun reklamını yazsak bu kadar yazdıramayız. Ben onu diyebilirim rahatlıkla.
Evet. Evet. Şimdi bilişim dediniz de teknolojinin tabii ki kötü kullanılan tarafları da vardır. Şimdi kredi kartlarını kullandıkları için birazcık çekinceleri olabilir. Bunun bir garantisi var mı? Nasıl sağlanıyor?
Bizim bu konuda çalıştığımız tabii bankacılık sistemi var.
Hı hı.
Bu bankalarla yapılan protokoller var ve bunlar son derece güvenli sistemler üzerinde tabiri caizse iki kere, üç kere bu işi kontrol ederek bu ödemeleri yapıyorlar.
Hı hı.
Aslında biz esasen bu uygulamaya başladıktan sonra bir anlamda nasıl, nereye gideceğini bize zaman aslında lehimize olumlu bir şekilde kanıtladı. Zira her bir gün, her bir ay bize bir tecrübe olarak geri döndü.
Hı hı.
Yani şu ana kadar bankacılık konusunda ne mutlu ki herhangi böyle büyük bir sıkıntı karşılaşılmadı, sıkıntıyla karşılaşılmadı. Mükemmel yürüyor operasyon. Hani bankalarla ilgili bir ödeme ya da işte ödeme alındı, e-vizesi düzenlemedi. Böyle bir durum söz konusu değil.
Böyle bir problem söz konusu değil.
Çünkü tabii bankalar da kredi kartlarıyla, kredi kuruluşlarıyla çalıştıkları için onlar da bunun tabii kontrolünü düzenli olarak yapıyorlar. Özel denetimlerden geçiyorlar. Bu da tabii bizi rahatlatıyor esasen.
Evet. Peki bankamatik ya da kredi kartı kullanmayanların başvurabilecekleri bir yol var mı?
Şimdi tabii esasen normalde artık bu uluslararası mecrada hani banka kartı ya da kredi kartı dışında hani nakit ödemeye gittiğiniz zaman zaten böyle bir şey internette söz konusu olamayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani herhangi bir işlemi internette yapıyorsanız mecburen ya debit kartınızı ya banka kartınızı ya da banka ya kredi kartınızı kullanmak mecburiyetindesiniz. Dolayısıyla işlem böyle yürüyor. Ancak dediğim gibi yine pilot uygulamamızda söz konusu olan kiosklarda nakit uygulaması da önümüzdeki dönemde söz konusu olacak. Yani kişi vizesiz geldi, e-vize almaya kişi hak sahibi hudut kapısında o kiosk cihazlarında nakdiyle de bu vizesini alabilecek.
Alabilecek. Peki sadece hava yollarıyla seyahatlerde mi? Örneğin deniz yoluyla seyahat edecek. Orada nasıl gerçekleşecek işlem ya da yine e-vizeye ihtiyaç var mı?
Hayır, yine yani daha doğrusu her türlü giriş kapısında elektronik vizesiyle dışarıda yani herhangi bir şekilde internet ortamında aldığı vizeyi deniz girişlerinde, kara girişlerinde ve diğer havalimanlarında rahatlıkla gösterip girebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Şöyle bir sistem var. Bir de böyle bir hep soru alıyoruz biz. Peki bu güvenliği nasıl sağlıyorsunuz? Bu kişinin doğru bilgiler girdiğini ya da işte bu kişinin tahditli olup olmadığını. Esasen bu iyi bir e-devlet uygulaması. Neden iyi bir e-devlet uygulaması?
Sadece Dışişleri Bakanlığı tarafından tabii geliştirilmiş bir sistem ama münferiden tek kurumu ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Bu işin İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü bacağı var, Maliye Bakanlığı bacağı var, işte Türk Hava Yolları'nı ilgilendiren boyutları var ve tabii banka kısmı var. Bizim bu veriler, derlediğimiz veriler, kişinin girdiği veriler aslında operasyon sırasında, işlem sırasında doğrudan Emniyet Genel Müdürlüğü'yle paylaşılıyor.
Hı hı.
Ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün eğer tahditli listesindeyse kişi işlemini yaparken tam bitirmeden önce eğer sakıncalı bir kişi ise ona giden mesaj e-vizeniz düzenlenemeyecek, zira en yakın konsolosluğa gitmeniz gerekiyor. Bu şu anlama geliyor, kişiyle ilgili bir sıkıntı var. Dolayısıyla sistem öyle bir kurgulandı ki operasyon sırasında dahi kişiyle ilgili güvenlik kontrollerini yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sorunu yoksa o kontrollerde kişi Türkiye'ye girmeye hak sahibi olabilecek bir kişi ise otomatik vizesini, ödemesini yaparak ve çıktısını alarak Türkiye'ye istediği zaman işte vize tarihi süresinde giriş çıkış yapabiliyor ve bu veriler de eş zamanlı olarak Emniyet Genel Müdürlüğü'yle paylaşılıyor.
Giriş çıkış yapabilecek.
Yani yabancı gelmeden aslında Emniyet Genel Müdürlüğü o yabancının Türkiye'ye geleceğini ve onunla ilgili verileri görmüş oluyor. Siz pasaportunuzu bir yabancı olarak uzattığınızda zaten elektronik vize düzenlediğinizi ve o bilgilerin birbiriyle karşılıklı örtüştüğünü veya örtüşmediğini oradaki polis memurumuz kontrol edebiliyor.
Evet. Peki şimdi elektronik ortamda yapıldığı için zaman zaman noktalama işaretlerinden kaynaklanan belki isim, soyisim ya da farklı bilgilerde değişiklikler olabiliyor.
Böyle bir sistem var.
O değişiklikler nasıl gideriliyor? O değişikliklerle giriş yapılabiliyor mu acaba?
O değişikliklere esasen bizim bu e-vize destek masası grubu diye bahsettiğim bölüm var.
Hı hı.
Bazen bu tür hani hatalarla ilgili, bu tür sorularla ilgili doğrudan bu bölüme yazıyorlar. Bu bölüm tabii devreye girdiği için bizim veri tabanımızda gerekli işte uyarıları, gerekli değişiklikleri de yapabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e-posta sistemiyle şu ana kadar giderilebilmiş ve sıkıntıların hani hallolduğu bir düzen diyebilirim. Zira hani açıkçası bu arkadaşlarımız da bu konuda son derece uzmanlık sahibi. Artık ne tür sorularla karşılaşacağını, hangi konularda nasıl yardımcı olabileceklerini çok iyi biliyorlar.
Evet. Peki sizin özellikle vurgulamak istediğiniz, dinleyicilerimize eklemek istediğiniz bir şeyler var mı bizim atladığımız?
Benim hani açıkçası zaman içerisinde yaptığımız geliştirmeler itibariyle belki hatırlatılmasına fayda olduğum hususlar. Elektronik vize başvuru sisteminde bizim şu ana kadar geliştirdiğimiz İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca, Lehçe, Çince ve Türkçe 7 dilde bu hizmet verebiliyor. Biz olabildiğince bu hani maksimum oranda, azami oranda yabancılar yararlanabilsin diye bu dilleri ekledik. Şimdi üzerinde çalıştığımız Arapça, Hollandaca ve Norveççe var ki hani oradaki yabancılar da rahatlıkla yararlanabilsinler şeklinde düşünüyoruz.
Hı hı. Ağı genişletiyorsunuz yani.
Dünyadaki benzer uygulamaları var mıdır, nasıldır gibi bir soru olabilir. Esasen bu uygulamanın öncü bir uygulama olduğunu görüyoruz. Zira Benzeri uygulamalarda daha ziyade bir form doldurup bu formun daha sonra merkezde değerlendirildiği ve bunun da günler içerisinde, haftalar içerisinde sonuçlandığı bir takım uygulamalar var. Halbuki bizim sistemimizde kişi kendisi başvuruyor, kendisi sonucunu görüyor ve ortalama 3-5 dakika içerisinde sürecini tamamlamış oluyor ve elektronik vizesini cebinde Türkiye'ye hazır, yani gitmeye, seyahat etmeye hazır hale geliyor.
Hı hı.
Biz bu uygulamalarımızı uluslararası platformlarda da paylaşıyoruz. Çünkü hakikaten örnek bir uygulama. Sayılarıyla, rakamlarıyla, çünkü zaman geçtikçe daha da bir oturuyor, daha da stabil hale geliyor. Yani 9 milyon 300 bin yabancının bu şekilde Türkiye'ye gelmiş olması esasen bu uygulamanın geldiği noktayı açıkça gösteriyor.
Hı hı. Evet, ülkeleri de saymak çok zor. O anlamda da geniş bir evet, ülke var.
Çok zor. 100 civarında bir ülkeden bahsediyoruz. Ancak e-vize sayfasını ziyaret ederlerse ilgilenenler hangi ülkelere bu kolaylığın mümkün olduğunu görebilecekler.
Hı hı. Görebilecekler. Adresi de tekrarlayalım isterseniz Sayın Koç, yeri gelmişken.
www.evize.gov.tr. Biz bu şekilde bir şey daha söylememde fayda olduğunu düşünüyorum.
Buyurun lütfen.
Ulaşamadığımız birçok ülkeye de ulaşmış olduk. Çünkü konsolosluk olmayan ülkelerimiz de var.
Hı hı.
Yani işte Botswana, Sao Tome, Principe adaları gibi birçok ülkeler var. Artık oralara da elektronik ortamda vize verebilir hale geldik. Şu açıdan önemli, bu sadece turizm bakımından değil. Diyelim bir iş adamısınız. Hafta sonu pazar günü acilen Türkiye'ye gelmeye ihtiyacınız oldu. Bir görüşme yapacaksınız.
Hı hı.
Elektronik ortamda vize alma imkanı sizin hayatınızı çok kolaylaştırıyor. Ve siz hani bulunduğunuz ortamdan konsolosluğa ya da herhangi bir büyükelçiliğe gitmeden elektronik olarak vize alabildiğinizi biliyorsanız bu hem turizme destek, hem yatırımcıya destek, hem de bir anlamda Türkiye'ye yatırım çekmek için de büyük bir kolaylık diye düşünüyorum. Biz bu uygulamalarımızı dediğim gibi uluslararası platformlarda paylaştığımız zaman insanlar hakikaten çok etkileniyorlar.
Hı hı.
İşte bölge ülkeleri, gerek işte OECD, Avrupa Birliği, işte ICAO gibi hani bu elektronik vizeyle proje olarak ilgilenip işte bu vize serbestisiyle özellikle konuşulan platformlarda biz bunu örnek uygulama olarak paylaşıyoruz.
Evet. Hı hı.
Gururla şu ana kadar da bunu başarılı yürüttük.
Evet, bundan sonraki çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz gerçekten. Yine bu tür çalışmaları biz dinleyicilerimizle paylaşacağız, duyuracağız. Ancak bugün için çok teşekkür ediyoruz Sayın Haldun Koç.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sevgili dinleyicilerimiz, Dışişleri Bakanlığı Bilişim Teknolojileri Daire Başkanı Sayın Haldun Koç'tu konuğumuz. E-Vize ile ilgili detayları kendisinden aldık. Tekrar teşekkür ediyoruz kendisine ve Hayatın Seslerinde müziğe dönüyoruz.